on beş bin lira emekli maaşıyla Türkiye'de geçinemeyen adama diyor ki gel Kamboçya'da, birisi Kambocya diyor, birisi Bali diyor. Kambocya diyen gel ben diyor sana işte üç yüz dolara garanti veriyorum. Bir ay bende yiyip içip işte yatıp kalıp geçineceksin. üç yüz dolar ne yapıyor? Hesaplıyorsun aşağı yukarı emekli maaşına denk geliyor. Kalan da zaten uçak parası, vize parası şu bu bitti. Bu niye? Oradan üç yüz dolar para kazanacağım, bu adamdan alacağım. Çünkü yemek içmek dediğim var, diyelim ki elli dolar, yüz dolarlık ma- bir maliyeti oldu, iki yüz doları cebine atacak. Ha yoksa yatarsın, yer sağlarım dediği de yer zaten köpeğe bağlasan durmaz, kulübe. Tavanı yok, çatısı yok. Yılana da girer, ne bileyim, <laughs> kertenkelesi de girer, her şeyi girer. Pervane bile yok. Bırak şeyi, air conditioning ki o ülkelerde çok sıcaktır, yatamazsınız. Her neyse, onu geç. Öbürü ne yapıyor? Öbürü de ev almış kiraya veriyor. Eyvallah, ticarettir, yaparsın. Ben kimseye niye ev aldın, döşedin de kiraya veriyorsun demem. O kadar da geri zekalı değilim ya da kimseyle sorunum yok. Yapsın, ticaret budur. Ama dersin ki benim ben iki yüz elli dolara kiraya veriyorum. Yani kiralarım ucuzdur. Eğer ev tutmak isterseniz buraya gelirseniz buyurun, bende var. Bunu dersin, burada sorun yok. Ama dersen ki emekliler için büyük fırsat, retire, retire'ler için işte iki yüz elli dolara kira, bilmem beş yüz bilmem kaç, şimdi rakam aklımda değil ama beş bin yedi yüz bine bilmem kalan paraya da bir ay geçinirsin. Şimdi bu olmaz. Bu onları buraya getirtip düşürmek için sadece oraya kira verecek diye düşürtmek için yapılıp kurulan bir tuzak, burada olmaz. Ha şunu yap, dediğim gibi reklamını yap, iki yüz elli dolara tutmak isteyen çıkar. Burada yok mu? E burada turist kaynıyor. Sen ucuz olduğunu duyur, birileri gelir tutar ya. Bunda bir sorun yok ki. Türk olması şart değil, Türkiye'li olması şart değil, Türkiye'den gelmesi de şart değil, emekli olması hiç şart değil. Şimdi bu insanlarla ben bunlara çatıyorum.